Diyordunuz. Ben de size çekiyorum. Hadi başlayalım. Çiçeklerim, biliyorsunuz ki Merve ile bir video çekmiştik. Ay Merve demişim. Merve ne alaka ya? Ee, şey Gül'le e, bir video çekmiştik. Oyunda saçımı boyatmıştım. İzlemeyen arkadaşlarımız için sürpriz olsun. Ee, e, saçımı pembeye boyatmıştım. Yani siz de anlarsınız ve izlersiniz umarım. Ama bana gelin, bana göre çok komik. Hatta bir sahnesi var, o kadar komik ki. Neyse hemen eve geçelim. İlk olarak burada hem çalışma masası hem bilgisayar masası olarak kullanmak için veya makyaj masası olarak kullanmak için böyle küçük bir yer yaptım. Sonra buraya da şöyle bir şey koydum. Ee, tatlı olması için biraz değişik duruyor ama neyse. Şöyle e, burada buzdolabı, böyle şeyler. Mutfağı böyle yaptım. Siz isterseniz mutfağınızı daha değişik yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Yani iyi, mesela şimdi benim benimkisinden görüp isteyen arkadaşlarımız için hemen şöyle göstereyim. İlk başta böyle buzdolabı falan koydum. Sonra işte böyle, sonra böyle masa koydum. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi banyoya geçelim. Banyomu da e, böyle yaptım. Duvar rengi biraz hoş gözükmüyor gerçekten ama bence çok güzel olduğunu düşünüyorum ve hemen salona geçiyoruz. Da da da. E, e, sipariş verdiğim C D'ler daha gelmedi. Gelmediği için de C D yeri boş kaldı tabii. Şu an bir C D takamıyorum. Ee, böyle bir koltuk koydum ve böyle bir e, arkadaşla sohbet etmelik yer koydum. Ee, alt kat bu kadar da şimdi üst kata çıkıyoruz. Evet, üst kata geldik. İlk olarak havuzun kenarını göstereyim. Havuzun kenarına hiçbir şey koymadım. Ama tabii ki de koyacağım. Ama daha şu anda hiçbir şey koymadım. Çünkü arkadaşlar, çiçeklerim, sipariş verdiğim şeyler hala gelmedi. Hemen hemen geçiyoruz, geçiyoruz. Benim odama bir geçelim. Sonra ona tekrar gelelim. Ee, böyle e, yeğenlerim için veya bize gelen çocuk misafir, e, çocuk anneli misafirlerimiz için böyle bir yer yaptım. Biraz kayalım. Ben de küçüğüm çiçeklerim yani. Ne diyorsunuz yani? E şimdi vanilya uyuyor. Vanilya her zaman uyuyor. Tövbe tövbe vanilya tövbe tövbe. Av, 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 av.
Laf ettirmiyor da. Neyse. Burası böyle. Ee, ah. Buraya biraz böyle slime'lar falan koydum. Böyle. Buraya da oturma odası yapacaktım ama daha sipariş verdim. Puflar daha gelmediği için yine böyle kaldı. Genellikle büyük evlerde sipariş verilen şeyler hiç gelmiyor. Ama küçük evlerde direkt tık diye geliyor böyle. İnsan sinirli. Evet, şimdi odama gelmiş bulunmaktayız. Ben bu odamı çok seviyorum ya. Diğer eski odamdansa daha çok seviyorum bu odayı. Ya neden neden böyle yaptığımı sorarsanız, şimdi gerçekten çok beğendim ya. Gerçekten ya. Gerçekten. Gerçekten yaptım diye değil. Gerçekten beğendiğim için beğendim. Yani gerçekten gerçekten. Evet, burası da böyle. Evet çiçeklerim, e, alt katta başladım. Yine alt katta bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.